bin dokuz yüz yirmi bir yılı Ekim ayının on üçü yıllarla devam eden kanlı savaşlardan, kıyımlardan yorulmuş koca şarkın tarihine unutulmaz bir gün gibi düştü. Sarıkamış faciası yaşamış, Rus-Ermeni birliklerinin yağmasına maruz kalmış Kars şehri bu kez yalnız Türkiye'ye değil, aynı zamanda tüm Kafkas'a, bütün bölgeye barış ve istikrar getirecek bir törene ev sahipliği yaptı. Tarihe Kars Antlaşması gibi düşecek ve tarafların hepsine hava gibi su gibi gerek olan anlaşma o dönemde Kars'ın en büyük resmi salonunda, bu duvarlar arasında, bu masanın üzerinde imzalandı. Ancak anlaşmaya kadar bölgede büyük zaferler ve yenilgiler, askeri ve diplomatik olaylar, şanlı ve utanç verici hadiseler de yaşanmıştı. Evet, bin dokuz yüz yirmi bir yılının bu sonbaharına kadar uzun ve azaplı bir yol geçilmişti. yirminci yüzyılın ilk yirmi yılı askeri ve siyasi hadiselerle bayağı zengin oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi, Rusya'da Bolşeviklerin iktidara gelmesi, Güney Kafkas'ta üç bağımsız cumhuriyetin oluşması bölgede artık yeni düzenin yaranacağından haber veriyordu. Daha ciddi değişikliklere Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış Osmanlı Devleti uğramıştı. Neredeyse bin yıllık imparatorluk galip devletlerin orduları tarafından işgal olunmuş, Osmanlı Sultanı'nın iradesi Yadelilere teslim edilmişti. Ancak Mustafa Kemal Paşa başta olmakla Türk milletinin bağrından kopan yurtseverler yeni ve özgür bir Türkiye'nin kurulması için mücadeleye başladılar. Osmanlı Meclisi'nin bırakılmasıyla bin dokuz yüz yirmi yılının yirmi üç Nisan'ında Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlığıyla Ankara'da yeni bir meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve gerçekten ülkede yönetimi ele aldı. bin dokuz yüz yirmi yılının Ağustos ayının onunda Fransa'da imzalanmış Osmanlı topraklarını İngiliz, Fransız, İtalyan, Yunan ve Ermeniler arasında parçalanmasını içeren Sevr Antlaşması'nı tanımayan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti kısa zaman içinde muhtelif cephelerde büyük uğurlara imza attı. Bu sırada Rusların Ekim devriminden sonra çekildikleri Doğu Anadolu topraklarını işgal eden Ermeniler üzerinde kazanılan zafer çok önemliydi. Merkezi Yerivan olmakla devlet kurduklarını ilan eden Ermeniler, işgal ettikleri bölgelerde yerli ahali arasında katliamlar düzenliyor, işgallerini genişletmeye çalışıyordular. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti bu şerefsiz işgalin karşısını almak için harekete başladı. bin dokuz yüz yirmi yılının Eylül ayının yirmi sekizinde Kazım Karabekir Paşa'nın on beşinci Kolordusu hücuma geçerek kısa bir müddette Erzurum'u, Van'ı, Kars'ı Ermeni işgalinden kurtardı ve Gümrü'ye yetişti. Acı mağlubiyetlere uğrayan Ermenistan'ın barış isteğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ilk uluslararası anlaşmasını, Gümrü Antlaşması'nı bağladı.
Bu anlaşmayla Ermeniler Sevr Anlaşması'ndaki şartlardan ve Doğu Anadolu'daki topraklara isteklerinden vazgeçtiklerini bildirdiler. Gümrü Anlaşması'nın ikinci ve on ikinci maddeleri Nahçıvan'la ilgiliydi. Bir müddet sonra Bolşevik Rusyası ile Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti arasında Gümrü Anlaşması'nın şartlarını da içeren daha bir anlaşma imzalandı.
Şimdi e, Türkiye'nin Sovyetlerle artık komşu oluyor. Çünkü Sovyetler Ermenistan'a geldiler, Azerbaycan'a geldiler, daha sonra Gürcistan'a geldiler. E, Türkiye'de bunlarla bir barış antlaşması yapmak zorunda. E, çünkü doğu sınırlarını e, güvence altına alması lazım. E, büyük bir güç o dönem Sovyetler bile artık ciddice bir askeri güç olmuş. Onlardan askeri ve siyasi yardım alması lazım. Tabii aynı dönemde Sovyetler de Türkiye ile aynı gerekçelerle e, bir barış antlaşması yapmak istiyorlar. E, iki taraf da aslında dünyada yalnız iki devlet. Yani Sovyetler de yalnız, Türkler de yalnız. İki devlet anlaşma yapmak istiyorlar ama arada Ermeni pürüzleri var. Ee, işte Ermeniler lehine Çiçerin'in Kars'ı, Ardahan'ı vesaire istemeleri bir gerginlik yaratsa da sonunda iki taraf Moskova'da karşı karşıya geliyorlar.
Moskova görüşmelerinde Nahçıvan'la ilgili ilkeli tartışmalar ve diplomatik münakaşalar toplantıların protokollerinden yansımaktadırlar. Örneğin Türkiye delegeleri Nahçıvan ahalisinin Türk askeri birliklerini kabul etmesi olgusunu buranın Türkiye'nin himayesi altında olduğunu gösterdiğini bildirdiler. Onlar diyordular ki, Türkiye bölge üzerindeki bu himayeni Azerbaycan'ın üçüncü bir ülkeye terk etmemeyi taahhüt ettiği halde ona vermeye hazırdırlar. Çünkü Müslüman ahaliye karşı öncelere yapılmış katliamların tekrarlanabileceği halde Türk askeri birlikleri kenarda kalamazlar.
Moskova Antlaşması'nda e, doğu sınırı, yani Türkiye'nin doğu sınırları oluşturulurken Nahçıvan'ın hukuku da bugün işte Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bağlı Muhtar Cumhuriyeti olan Nahçıvan hukuku da şekillendiriliyor. Türkiye Nahçıvan'ı kendi üzerine almak istiyor. Diyor ki Nahçıvan aynen Gümrü'de olduğu gibi bizde kalsın. Türkiye'de kalsın. Sovyetler bunu kesinlikle reddediyorlar. Hayır olmaz diyorlar, Ermenistan'a verelim. Çünkü Ermenistan'ın e, ihtiyacı var diyorlar ve bu görüşmelerde ciddi bir sorun ortaya çıkartıyor, e, çıkarıyor. Sonunda Türkiye heyetinin teklifi şu. Tabi bu arada Azerbaycan'dan da bir heyet gelmiş oraya. Behbut Şahtaxtiski başkanlığında. Ama bizim heyet bir müddet sonra Behbut Bey'den rahatsız olmaya başlıyorlar. Çünkü Behbut Bey e, Stalin'le ayrı şeyler görüşüyor, Türkiye heyetiyle ayrı şeyler görüşüyor. Türkiye heyetine taraftar gibi gözükmesine rağmen e, Stalin'e de gizli bilgiler aktarıyor. Özellikle Türkiye heyetiyle yaptığı görüşmelerin bilgilerini aktarıyor. Türkiye heyeti bir müddet sonra Behbut Şahtaxtiski'nin tavırlarından ciddi anlamda rahatsız olmuşlar. Netice itibariyle e, Nahçıvan meselesinde Türkiye diyor ki en fazla şunu yaparız.
Nahçıvan, Azerbaycan'ın, yani başka bir Türk devleti olan, her ne kadar o dönem Sovyetlerin hakimiyetine girmiş olsa da, Sovyet Azerbaycan'ı olsa da başka bir Türk devletinin şey, e, himayesinde olsun. Onun hakimiyetine girsin. Azerbaycan'ın, ancak şu şartla: Azerbaycan bir daha burayı başka bir devlete hediye etmesin. Ve etmemesi için de garantör Türkiye ve Rusya olsun. Yani üçüncü bir devlete hediye etmemesi şartıyla Nahçıvan'ın Azerbaycan'a bağlı olmasını, bağlı kalmasını Türkiye teklif ediyor. Sovyetler de nihayette bunu kabul ediyorlar.
Ermeniler Nahçıvan üzerinde büyük hak iddia ediyorlardı. Nahçıvan'ın bir Ermeni toprağı olduğunu ileri sürüyorlardı. Hatta bu konuda bazı e, isteklerini Sovyet Rusya'ya kabul ettirmişlerdi. Sovyet Rusya da bu anlamda e, Nahçıvan'ın Ermenistan'a verilmesi yönünde bir fikir oluşturmuştu. Hatta bunu Azerbaycan'a dahi kabul ettirme çabası içerisine girmişlerdi. Buna Türkiye büyük bir itirazda bulundu. Bunu kabul etmeyeceğini kesin bir şekilde ortaya koydu. Bunun için formüller arandı. Özellikle Moskova Antlaşması bunun için çok önemli. Moskova'da en çok bu konu tartışılmıştır. Nitekim Moskova'daki tartışmaların sonucunda Nahçıvan'ın zaten bu dönemde e, Ermenistan, İran ve Türkiye sınırında farklı bir konumu vardı. Azerbaycan'a direkt olarak bir bağlantısı mevcut değildi. Özellikle bölgedeki Ermeni hareketleri dolayısıyla. Bu nedenle buna bir formül aranması e, gerek, bulunması gerekiyordu. Nitekim Türkiye'nin teklifi üzerine muhtar bir bölge olarak Azerbaycan'a bağlanması üzerinde tartışmalar Moskova Antlaşması'nda sürmüştür ve Türkiye dirayetle bunun üzerinde durduğu için bu konu Sovyet Rusya tarafından da kabul edilmek zorunda kalmıştır.
Rusya delegeler ise sadece Azerbaycan'ın himayesi altında Nahçıvan'ın özerkliği meselesinin tartışılmasını ve hudutların belirlenmesini teklif ediyordular. Türkiye tarafı da özlüğünde haklı olarak meselenin böyle gündeme alınmasına itiraz ediyordu. Birincisi, Nahçıvan'da kanlı hadiseler baş vermiş ve Türk askeri birliklerinin oraya gelmesine ihtiyaç yaranmıştı. İkincisi ise bu bölgede her zaman tarihen Azerbaycan Türkleri yaşadıklarından bura Azerbaycan'ın himayesine verilmeliydi. Böylelikle Nahçıvan ahalisinin ciddi mücadelesi Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin çabaları sayesinde Moskova Antlaşması'yla Nahçıvan diyarı Azerbaycan'ın terkibinde muhtar arazi gibi kabul edildi. Nahçıvan'ın Ermənistan'ın ayrılmaz parçası olması hakkında Ermənistan İnkılap Komitəsinin Rezilce yaydığı yirmi altı Aralık beyannamesi Nahçıvan ahalisinin ciddi itirazıyla karşılandı. Ahali yıllarla uğrunda mücadele ettikleri Nahçıvan'ın Ermenilere peşkeş çekilmesinden çok rahatsızdı. Nahçıvan şehrinde Şerur ve Ordubad'da yapılan mitinglerde halk Nahçıvan'ın Azerbaycan'ın hamiliğinde bağımsız cumhuriyet olmasını arzu ediyordu. Bu dönemde Veysel Bey'in Doğu Cephesi Komutanlığında ve Sağ Cenah Grubu Komutanlığında gönderdiği on dokuz Aralık tarihli telegrafı o devirdeki Nahçıvan ahalisinin durumunun yansıtma açısından çok önemliydi. Telegrafta yazılıyordu. Nahçıvan ahalisinin temsilcileri askeri birliğimizin karargahına gelerek mekirli kararı reddettiklerini Doğu Cephesi Komutanlığına bildirmemizi rica ettiler. Ordubad, Şerur ve tüm köylerin temsilcileri aynı amaçla yola çıktıklarını telefonla bildirdiler. Cephelerde bütün askerler miting yapmak amacıyla Nahçıvan'a yollanmışlar. Tüm bölgede bir heyecan hüküm sürüyor.
İşte bugün e, geçiş kapısı olarak da Nahçıvan'la Türkiye sınırını oluşturan bölge, o bölgenin muhafazası Türkiye için çok önemli. Çünkü diğer türlü Nahçıvan tamamen hapsedilmiş bir durumda oluyor ve Nahçıvan'ın orada mevcudiyetini devam ettirme şansı çok az. Onun için Türkiye o bölgeyle alakasını devam ettirmek için o Iğdır'ı elinde tutuyor. Bir diğer sebep Ermenistan'ın sıcak karnını da elinde tutuyor. Yani çünkü Eri, Erivan'la Iğdır arası malumunuz çok yakın. Yani Iğdır'ı elinde tutarak aynı zamanda Ermenistan'ın da bir anlamda kontrolünü, yani Erivan'ın da kontrolünü eline, eline almış oluyor.
Moskova Anlaşması bölgedeki sorunların çözümü yolunda büyük önem taşısa da Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan'la ilgili sorunları, özellikle hudut sorunlarını çözmek için iki taraflı anlaşmaların bağlanmasına çalışıyordu. Tabii ki Rusya'nın Kafkas'ta yürüttüğü siyaset ve üç Güney Kafkas Cumhuriyeti üzerindeki baskısı buna imkan vermiyordu. Ancak Moskova Anlaşması'nın madde ve şartlarını daha da somutlaştırmak, bir anlamda tamamlamak ve gerçekleştirmek, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile Güney Kafkas Cumhuriyetleri arasındaki sorunları tanzim etmek için yeni konferansa ihtiyaç vardı. Bu konferansın çağrılmasıyla ilgili beş devlet arasında diplomatik yazışmalar başladı. Uzun süren müzakerelerden sonra konferansın Kars'ta yapılması razılaştırıldı.
Moskova Anlaşması imzalandı. Ee, işte Türkiye sınırlarını oluşturdu. Sarp'tan Nahçıvan'a kadar. Tamam. Her şey yerli yerine oturdu. Sınır düzenlemeleri yapılacak. Moskova'nın kabul ettiği bir esasatı, şartları Azerbaycan'ın, Ermenistan'ın ve Gürcistan'ın kabul etmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz o dönem, o dönem için. Yani Moskova dedikten sonra Erivan'ın, Bakü'nün ve Tiflis'in hayır deme şansı yok. Ama o dönem Türkiye heyeti, Ankara hükümeti olağanüstü bir öngörü, uzak görüşlülük yapmış. Diyor ki tamam biz Ruslara, o Moskova görüşmelerinde var bu. Tamam siz bunları kabul ettiniz ama biz bunları Erivan'a, Bakü'ye ve Tiflis'e de kabul ettirmek zorundayız. Çiçerin diyor ki Sovyet Dışişleri Komiseri, ne gereği var? Biz dedikten sonra onlar zaten evet diyecekler. Hayır diyor Türkiye. Onlar da bunu kabul edecekler ve Moskova Antlaşması'nın maddelerinden bir tanesi de budur. Moskova esasatının şartlarının bölgedeki Sovyet Cumhuriyetleri tarafından da kabul edilmesi. Bu Türkiye'nin ısrarıyla, Türk heyetinin ısrarıyla, Ankara hükümetinin ısrarıyla kabul edilmiş bir şeydir. Ve günü sanki günümüz düşünülerek yapılmış bir anlaşmadır.
Her hükümet aslında yapılan bu ikili görüşmelerde e, Gürcü hükümeti özellikle önce Tiflis'te bu konferansı yapmayı teklif etmiş. Arkasından Batum'u önermiş. Buna karşılık da Türkiye Kafka, e, bölgeye yakın olması sebebiyle Kars'ta yapılması için girişimlerinde bulunmuş ve bununla da başarıya ulaşmıştır. Tabi Azerbaycan'ın, Azerbaycan hükümetinin de bu anlamda verdiği desteği de burada göz ardı etmemek gerekiyor. Zira e, Ermenistan'ın olmadan, Ermeni hükümeti olmadan burada bir kalıcı barışın yapılamayacağı noktasındaki tezi bana sorarsanız gayet haklı bir tezdir. O dönemdeki Azerbaycan hükümetinin Ermenistan'ın da mutlak surette bu görüşmelerde olması yönündeki teklifleri ve ısrarı bu bölgede Kars Antlaşması'nın ta bin dokuz yüz doksanlı yılların ta bu zamana kadar iki bin yıllara ve belki de daha uzun süreli devam edecek olan bu bölgedeki barışın tesis edilmesinde önemli rol oynamıştır.
Anlaşmanın beşinci maddesi ve üçüncü ilavesi Nahçıvan'ın arazi adiyeti meselesini bir daha tasdik ederek sınırlarını katı olarak belirledi. Adı geçen maddede yazılmıştı. Türkiye hükümeti ve Ermenistan ve Azerbaycan Sovyetler hükümetleri iş bu anlaşmanın üç sayılı ekinde belirtilen sınırlar içinde olmak üzere Nahçıvan bölgesinin Azerbaycan'ın koruyuculuğunda özerk bir ülke oluşturulması konusunda anlaşmışlardır. Moskova Anlaşması'nın Nahçıvan'la ilgili üçüncü maddesiyle mukayesede Kars Anlaşması'nın beşinci maddesi daha somut olduğunu kaydetmemiz gerekiyor.
Ama Ankara'yı asıl e, Nahçıvan anlamında ilgilendiren şey birincisi bölgenin halkı. Çünkü yüzde doksan civarında Müslüman ve Türk. İkincisi Azerbaycan'a açılan kapı. Bu çok önemli. Kapı. Orada e, Kazım Karabekir'in ifadesiyle Şark kapısıdır Nahçıvan. Mustafa Kemal'in ifadesiyle Türk kapısıdır. Hatta e, yeri gelmişken ifade edelim. Türk heyeti Yusuf Kemal Bey başkanlığında bin dokuz yüz yirminin Aralık ayında Ankara'dan Moskova'ya doğru harekete geçmeden önce Yusuf Kemal Bey Mustafa Kemal Paşa'yı ziyarete gider. T B M M reisi Mustafa Kemal'i ziyarete gider. Paşam ne istiyorsunuz? Ne de ne, ne arzu edersiniz? Diyor ki Nahçıvan Türk kapısını elimizde bulundurunuz. Nahçıvan elimizde olması lazım. Türklerin kontrolünde olması lazım. Geri kalanı siz yaparsınız diyor.
Ve Türk heyeti gidiyor. Moskova Antlaşması imzalandıktan sonra bin dokuz yüz yirmi birin Mayıs ayında Yusuf Kemal Bey Ankara'ya döndükten sonra tabii olarak Mustafa Kemal'i ziyarete gider. Mustafa Kemal'e Mustafa Kemal sorar, ne oldu Yusuf Kemal Bey? Paşam der, endişe etmeyin. Nahçıvan Türk kapısı elimizdedir.
Kars Anlaşması bugünkü bizim doğu sınırlarımızı tayin ve tespit eden bir anlaşmadır. Bu anlaşma Moskova Anlaşması'yla beraber mütalaa edildiğinde hem Nahçıvan'ın statüsü, hem Türk-Ermeni sınırı, hem Türk-Gürcistan sınırı bu anlaşmalarla kayıt altına alınmıştır.
Anlaşma gereğince Nahçıvan ərazisinin Türkiyə ilə sınırı Arazlayan istasyonuna kadar on bir kilometre uzunluğunda belirlenmiş, İran'la sınırı ise yüz yetmiş altı kilometre uzunluğunda, yani bin sekiz yüz yirmi sekiz yılı Türkmençay Anlaşması'nda belirlendiği gibi değiştirilmeden sağlanılmıştı. Sınırlar belirlenirken bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Kafkas Askeri Dairesi tarafından basılmış Yerevan Guberniyası'nın Nahçıvan, Şerur Dərələyəz ve Ordubad kazalarının coğrafi jeoloji haritası əsas alınmıştı.
Bundan sonraki süreçte de Kars Antlaşması'nı her ne kadar Ermenistan zaman zaman tanımadığını ifade etse de, ona o ciddiyeti vermediğini ifade etse de, Nahçıvan üzerindeki Türkiye'nin garantörlük hakkı her daim var olacaktır. Sonsuza kadar var olacaktır. Kars Antlaşması'nın bu açıdan önemini biz Türkiye olarak çok büyük olduğunu görüyoruz ve bize göre Kars Antlaşması önemlidir. Ermenistan ile Türkiye arasındaki sınırların da zaten belirlenmesinde bu önemliydi. Yani bölgedeki bugün mevcut olan sınırların belirlenmesinde Kars Antlaşması önemlidir.
Türkiyənin Iğdır ilinin Aralık, Dilucu mıntıkası ilə Nahçıvanın Sədərək kenti arasında geçen Araz Nehri vasıtasıyla sınır oluşturan on bir kilometrelik mesafenin mühim stratejik öneme sahip olduğu için İstiklal Savaşı döneminde Atatürk tarafından İran'a altın para ödenilmekle savaşsız alındığını hatırlatmak gerekiyor. Bu olgu Nahçıvan Türk dünyasının kapısıdır. Onu korumak lazımdır diyen Atatürk'ün Azerbaycan'a ve onun ayrılmaz parçası olan Nahçıvan'a münasebetinin daha bir kanıtıdır.
Mustafa Kemal Atatürk burada heç şübhəsiz ki, çox doğrudur yorum. Naxçıvan hepimizin bildiği bir gerçektir ki, Asiya ilə Avropayı birləşdirən keçiş noktasıdır. Naxçıvan Avrasiya coğrafiyasının bir vücut olaraq düşünəcək olursaq, bu coğrafiyanın tam boğazını təşkil edən bir e, alandır. Naxçıvana böyle bakmamız gerekiyor. Öyle Naxçıvan deyərək geçməməmiz gerekiyor.
Nahçıvan'ın tabii ayrı bir statüsü var.
Nahçıvan üzerinde Türkiye'nin garantörlük hakkı var ve Türkiye bu garantörlük hakkını Kars Antlaşması'ndan almaktadır. Türkiye'nin Nahçıvan üzerindeki garantörlük hakkı Ermenistan'ın geçmiş dönemlerde olduğu gibi bugün de Ermenistan'ın Nahçıvan'a saldırılarını önlemiştir.
Kars Antlaşması'nın birçok maddelerinin Moskova Antlaşması'yla uygun olduğu bir gerçektir. Fakat buna rağmen bir sıra ciddi farklar da mevcuttur. Esas farklardan biri Türkiye ile Ermenistan aynı zamanda Ermenistan'la Azerbaycan sınırlarının kesin belirlenmesinden ibaretti. Bu ve diğer içerik farklılıklarına rağmen Moskova Antlaşması'ndan sonra Kars Antlaşması'nın imzalanması hem de tarihi bir uğur, uzun yıllar bölgede istikrarın teminatı olmuştu. Kars Konferansı'nda Türkiye tarafından Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa, Burdur Milletvekili Veli Bey, eski Bakan Muhtar Bey ve Türkiye'nin Azerbaycan temsilcisi Memduh Şevket Bey, Ermenistan taraftan Dışişleri Komiseri Aşkenaz Mravyan, İçişleri Komiseri Pogos Maginsyan, Azerbaycan Halk İşçi Kölü Kontrol Komiseri Behbud Şahtatinski, Gürcistan tarafından Kara ve Deniz Kuvvetleri Komiseri Şalva Eliyava, İç ve Mali İşler Komiseri Aleksandr Şivanidze, Sovyet Rusyası tarafından ise Rusya'nın Letonya Cumhuriyeti'ndeki yetkili temsilcisi Yakov Ganetski iştirak ediyordular. on sekiz gün devam eden ve altı kez işine ara veren Kars Konferansı'nın belgelerinin incelenmesi görüşmelerin çok gerilimli geçtiğini gösteriyordu. Örneğin Türkler çok iyi biliyorlardı ki Rusya'nın bu üç Güney Kafkas Cumhuriyetleri üzerinde kuvvetli etkisi ve baskısı var. Bu açıdan geçen doksan yıl süresinde o süreçleri değerlendirirken özellikle o zamanki mevcut toplumsal siyasi durumu dikkate almak gerekiyor. Bütün zorluklara rağmen Azerbaycan Delegasyonu Başkanı Behbud Şahtatinski'nin yaranmış durumlarda Azerbaycan'ın çıkarlarını korumaya başarması özellikle hatırlatılmalıdır. Bu anlaşmayla Rusya, Türkiye, Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan Nahçıvan'ı Azerbaycan'ın terkibinde özerk kurum gibi tanıdılar. Buna da uluslararası teminat verdiler. Nahçıvan'ın özerklik statüsü geçmiş Sovyetler terkibinde son ifadesini Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetlerinin Merkezi İcra Komitesi'nin bin dokuz yüz yirmi dört yılı dokuz Şubat tarihli kanun hükmünde kararnamesinde buldu.
Kars Antlaşması'nın Türkiye'ye en büyük önemi, Türkiye açısından en büyük önemi, Kurtuluş Savaşı veren Atatürk'ün ilk kez Doğu sınırında bir e, meşru meşru bir anlaşma imzalamış olması, Doğu sınırındaki sorunlarını çözmüş olması, dolayısıyla Türkiye'nin diğer bölümlerine dönebilme şansına kavuşmuş olması. Yani Doğu'yu halletmiş ol, olması bu anlaşma sayesinde. Bu çok önemli Türkiye için.
Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti bugünkü şeklini aldı. Kars'ta işte ilk anlaşmayı imzalayarak doğu sınırını çözdükten sonra batıya dönüp batıdaki sorunlarını da çözüp bugünkü sınırlarını oluşturabildi. Dolayısıyla o açıdan çok önemli.
Kars Antlaşması'nın imzalanmasından sonra ayrı ayrı dönemlerde bu tarihi belgenin maddelerine karşı olan provokatif gidişler de oldu. Örneğin bin dokuz yüz yirmi üç yılında Ermeniperest kuvvetlerin tahriki ve Moskova'nın baskısıyla Sovyet Azerbaycan'ı Nahçıvan'ın özerk vilayet statüsünü bozmak meselesini gündeme getirmişti. Benzer hadise İkinci Dünya Savaşı'ndan önce ve sonra da tekrarlanmıştı. Ancak tüm bu gibi çabalar uğursuz olmuş, bölgeye barış ve istikrar getiren anlaşma geçerliliğini korumuştur.
yirmi üç yılında e, Azerbaycan hükümeti muhtemelen Sovyetlerin baskısıyla Nahçıvan'ı Azerbaycan'a bir il olarak katmak istediği zaman Türkiye buna müthiş tepki gösteriyor. Buna müthiş bir tepki gösteriyor. Bakanlar Kurulu anında bir topla, olağanüstü bir toplantı yapıyor, karar alıyor. Moskova ve Bakü protesto ediliyor. Ondan sonra da Azerbaycan bu işten vazgeçiyor. Yani Nahçıvan Muhtar Cumhuriyeti olarak devam etmesini sürdürüyor. Günümüze kadar da malum bunu devam ettirdi.
Qars müqaviləsi imzalandıqdan sonra iyirminci əsr tarixinin müxtəlif dövrlərində Qars müqaviləsinə müxtəlif münasibətlər, yanaşmalar olubdur. Tarixdən bizə bəllidir ki, İkinci Dünya müharibəsindən sonra S S R bu müqavilənin şərtlərini ləğv etmək haqqında bir siyasi qərar qəbul etmişdi və bu müqavilənin S S R-nin tələblərinə əsasən Qars müqaviləsinin Türkiyəyə aid olan maddələrinin ləğv olunması iddiası ilə S S R o vaxtda çıxış eləyirdi. Lakin bu vaxtda Avropanın bir sıra ölkələri, xüsusilə İngiltərənin və Amerikanın, Rusiyanın bu müqavilə ləğv olunarsa və Rusiyanın Türkiyə ərazisində qalan Qars müqaviləsindən əsasən Türkiyə ərazisində qalan əraziləri Rusiya sərhədlərinə qatılarsa, S S R sərhədlərinə qatılarsa, bu imperiyanın daha da genişlənmək ehtiyatından buna göstərdikləri biganə münasibət, hətta İngiltərənin etirazı və Amerikanın tutduğu bir tərəf mövqe bu siyasətin həyata keçməsinə müəyyən dərəcədə yubatmasına səbəb olmuşdur.
on üç kilometrelik bir hudut komşuluğumuzla Türkiye'nin bir anlamda güvencesi altındadır Nahçıvan. Nahçıvan bizim Iğdır gibi, Nahçıvan bizim Ağrı gibi ama kardeşimiz Azerbaycan'ın toprağı muhafaza, korunup kollanması Türk halkının teminatı altındadır. Güvencesi altındadır. Oradaki insanların huzur içerisinde yaşaması için Anadolu'daki insanlar canını vermeye hazırdır. Ora hiçbir şekilde bir değişikliğe uğrayamaz, başına hiçbir şey gelemez. Türk, Türk milleti Nahçıvan için her türlü meşakkate katlanır. Çünkü anlaşmanın altında imzası var Türkiye'nin. Nahçıvan'ın özel statüsünü düzenleyen anlaşmanın altında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin imzası var. İmzamıza sadık kalırız efendim.
Tarixdən bizə bəlli olan məhdudiyyətsiz müqavilələrdən biridir və bu müqavilənin yenidən aktuallaşması min doqquz yüz doxsanıncı illərin siyasi proseslərinə təsadüf elədi. səksən səkkizinci ildən başlayan Ermənistanın Azərbaycana olan ərazi iddiaları, təcavüzü nəticəsində yaranmış ictimai siyasi proseslər və qanunsuz, qeyri-hüquqi cəhətdən Azərbaycana olan iddiaları Qars müqaviləsinin yenidən gündəmə gətirilməsinə, aktuallaşmasına səbəb oldu. Eyni zamanda bu dövrdə çox təəssüflər olsun ki, Ermənistanla bərabər bəzi xarici və daxili qüvvələr də Qars müqaviləsinin maddələrinin ləğv olunması, tanınmaması, eyni zamanda xüsusilə Naxçıvanın muxtariyyət statusunun ləğv olunması ilə bağlı qaldırdığı iddialar Qars müqaviləsini yenidən gündəmə gətirmək zərurətini ortaya qoydu.
Bu Kars Anlaşması'yla uluslararası hukuku teminat almış, Nahçıvan'ın gerçekten Türk dünyasının kapısı olduğuna aşikar kanıtıydı. Bu etkinlik Azerbaycan Cumhuriyeti'nin anayasası aynı zamanda Kars Anlaşması'yla statüs belirlenmiş ve bunu anayasasında ifade etmiş, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin bugünü için yapılmış mücadelelerin boşa yapılmadığını daha bir kanıtıydı. Bu onu gösterdi ki doksan yıl öncenin Kars Anlaşması koca Şark'ın tarihinde bundan sonra da halkların, devletlerin barış ve istikrar içinde yaşamalarının teminatı olacak.